Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün 6 Eylül Cumartesi, Satürn günündeyiz. Ay sabah ve öğle saatlerinde Kova burcunda ilerleyecek ancak önemli bir açısı yok. Boşlukta ilerleyecek. Bu durumda duygularımız da biraz daha değişken, kararsız olabilir. Gün genelinde önemli işler, görüşmeler, toplantılar, alışverişlerden ziyade rutin konulara odaklanmak, daha önceden başladığımız işlerle ilgilenmek daha doğru olabilir. Bununla birlikte dinlenmek için, sosyalleşmek için, keyif aldığımız konulara zaman ayırmak için, özellikle arkadaşlarımızla bir arada olmak için de günü değerlendirebiliriz. Kova, Terazi ve İkizler burçları bu olumlu etkiyi daha güçlü hissedebilir. Aslan, Yay ve Koçlar da destek alabilirler. Akşam 18.55'ten itibaren Ay Balık burcuna geçecek. Bu geçişle birlikte hemen İkizler burcundaki Uranüs'te de dik bir açıya geçecek. Uranüs de durağan pozisyonda retroya geçmek üzere. Dolayısıyla Ay-Uranüs karesi huzursuzluk, gerginlik yaratabilir. Özellikle bu saatlerde bazı ani gelişmeler, beklenmedik durumlar da akşam saatlerindeki planları değiştirebilir. Özellikle değişken burçlarımız Başak, Balık, İkizler ve Yaylar akşam saatlerinde bu gergin enerjiyi daha güçlü hissedebilirler.